Of ya, inanamıyorum. Arkadaşlarımı, güzel evimi bırakıp nasıl taşınıp gideyim buralardan? Keşke babam polis olmasaydı da hem arkadaşlarımı hem de babamı bırakıp gitmek zorunda kalmasaydım. Onlarla nasıl vedalaşacağım? Ya orada hiç arkadaşım olmazsa, beni sevmezlerse, o evimi beğenmezsem ne yapacağım o zaman? Arkadaşlarımla nasıl vedalaşacağım? Annem bir daha bu şehre hiç gelemeyeceğimizi söyledi. Ama ben onlarsız ne yapayım? Arkadaşlarım olmadan nasıl yaşarım? Onlar benim çocukluk arkadaşımdı. Her şeyimdi. Onlarla beraber büyüdüm. Şimdi onlarsız hayatıma nasıl devam edeyim? Nasıl?
Kızım hadi artık vedalaş arkadaşlarına, gitme vakti geldi. Bak ağlaya ağlaya gitme, mutlu mutlu olun ki bak hatırladığında da mutlu olursunuz işte. Hadi topla eşyanı, gidiyoruz, arabaya gidiyoruz.
Anne, ne demek ağlaya ağlaya gitme? Lütfen burada hiç kalamaz mıyız anne? Hiç şansımız yok mu? Arkadaşlarımdan ayrılamam. Baksana, vedalaşmak için beni bekliyorlar. Bunu onlara nasıl yapayım anne? Söylesene. Benim hiç arkadaşım yok ki onlardan başka anne.
Ya siz de ne uzattınız be konuyu. Ya daha arabalar bekliyor.
Baba, ne yapabilirim? Allah Allah ya. Benim ne kadar depresyonda olduğumu sen farkında mısın baba?
Kafamda kurgulayamadım da.
Ne kadar mutsuzum biliyor musun? Arkadaşlarımdan ayrılacağım diyorum. Sen hala kutular diyorsun, adamlar diyorsun ya. Gidiyorum ben, arkadaşlarımla vedalaşacağım. Sakın yanıma gelmeyin. Eylül, kankitolarım, ağlamayın lütfen. Gelin yanıma gelin lütfen, ağlamayın. Eğer siz ağlarsanız ben de ağlayayım.
Sensiz bizim tadımız kalmaz ki.
Ben de gitmek istemiyorum ama ne yapabilirim? Babamın görevi böyle. Gitmem gerekiyor. Sizi asla unutmayacağım, tamam mı? Siz de beni unutmayın canım arkadaşlarım. Ve benim için lütfen daha fazla ağlamayın. Babam orada beni bekliyor. Kızıyor. Neymiş efendim, yok kargolarmış, yok poşetlermiş, kutularmış falan. Adamlar da bizi bekliyormuş. Özür dilerim sizden ayrıldığım için. Umarım çok mutlu olursunuz bensiz. Bensiz siz mutlu olmayacağım ama umarım siz bensiz mutlu olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen benim için daha fazla ağlamayın. Eğer siz ağlarsanız ben de ağlayayım. Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözünü... Lan kankiçolar, siz nereye geliyorsunuz? Arabaya binmişsiniz. Baba, kankalarımı nereye götürüyorsun?
Ya onlar da gelmek istediler son kez. Son kez bir yeni
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
evimizi görsünler istediler. Ben bırakırım geri onları, hiç sıkıntı değil.
Ya baba olur mu öyle şey? Ailelerinden izin almamız gerekmez mi yahu böyle durumlarda? Neyse yapacak bir şey yok. Yeni evimizde görüşürüz. Ah be şükürler olsun Allah'ım sonunda gelebildik. Tıngır mıngır şıngır şıngır neydi o ya? Midem bulandı arabada. Demek yeni şehrimiz burası ha. Bakayım vay anasını be. Ne kadar değişik bir yer. Ama hiç arkadaş yok galiba burada. Anne eve bak, havada ev resmen. İnanamıyorum anne. Evin tepesinde balonlar var. Oha baba popon ne kadar güzelmiş senin öyle ya. Her neyse. Hadi gelin giyelim eve de bakalım yeni evimiz nasılmış. Oo anne ama yeni evimizde havuz yok ki. Yalan mı söyledin bana? Hani yeni havuz evimizde havuz olacaktı anne? Bu mu havuz? Buradan mı yüzeceğiz? Balık mıyız biz anne ya? Ay çok heyecanlıyım. Hadi hemen giyelim. Daha sonra şu karşıdaki eve gitmek istiyorum ya. Acaba nasıl bir yer? Çok merak ediyorum anne. Hadi gel giyelim. Aman Allah'ım.
Kızım gel biraz gezelim evimizi.
Kapılara bak anne, kendi kendiliğinden açıldı lan. Anne! Anne ev konuşuyor, meteor yağmuru yağacak diyor anne. Meteor yağmuru ne? Meteor yağmuru yağacakmış. Allah Allah. Lan. La havle anam. Lan. Anne sen git, ben hemen geliyorum. Git anne git git. Lan Eylül, Hafsa ne yapıyorsunuz burada? Allah sizi kahretmesin. Niye geldiniz lan buraya kadar?
Ya kanka seni bırakamadık geldik.
Geliriz
Evet ya.
Ulan siz kafayı mı yediniz? Babama anneme ne diyeceğim ben şimdi? Sizi burada görürlerse var ya bana çok kızarlar. Hemen geri gidin diyeceğim ama nasıl gideceksiniz ya? Neyse siz şurada saklanın. Gelin gelin şuraya saklanın burada.
Kanka bavulumuzu getir. Kanka biz bavulumuzu getirdik burada kalacağız.
Anne. Lan Allah sizi kahretmesin. Siz ne kadar sinsi insanlarsınız be. Baba geliyorum geliyorum, yok bir şey. Anne hadi gel gidelim anne, hemen içeri gidelim. Hadi yürü gel içeri.
Merhaba teyze.
İçeri sus kız. Anne gel içeri gel.
Kızım. Aa bu kim?
Anne duvar kağıtlarımızda eyvahlar olsun yakalandık.
Hafsa.
Salak kız. Ben sana demedim mi? Anne ya onlar arabadan indik diye gizli gizli şıngır mıngır tıngır mıngır gelmişler ya. Ben de diyorum ki midem neden bu kadar çok bulandı? Hafsa'yla Eylül'le aynı otobüsteymişiz. Ondan bu kadar çok midem bulanmış. Artık nasıl sağdılarsa meteoru, bombayı pırt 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 pırt.
Kanka kokuyoruz.
Ben de diyorum bu ses arabadan mı geliyor? Anne arkada bunlar osuyor osur vermişler ya.
Ne yapacağız şimdi anne? Baksana tatile geliyormuş gibi çantalarıyla gelmişler.
Ben size kalacağım.
Bir de annesine babasına söylemişler biz tatile gidiyoruz Bebiko'yla diye. Bu kadar da yüzsüzlük olmaz ya. Ya anne çok yok. Alın lan elinize süpürge. Al. Al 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 al. Süpürge süpür. Vın vın vın. Vın vın vın. Otobüsün tekerleği yuvarlak. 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 Otobüsün tekerleği yuvarlak. Dönüyor. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp. Evet arkadaşlar, Bebiko'nun kalı. Anne ya, inanamıyorum, bilgisayarım ne kadar güzel benim. Gamer bilgisayarı gibi. İki tane ekranı var. Bana da bu yakışırdı zaten. İyi ki bu eve taşınmışız baba. İyi ki asker olmuşsun. Yoksa nerede? Aferin bak anne, görüyorsun değil mi nasıl çalışıyorlar? Böyle çalıştığıyla adam olun. Anne ya, dışarısı ne kadar da güzel böyle.
Evet kızım. Çok güzel gerçekten.
Lan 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 kalk
Kanka bilgisayarın çok güzel.
Kız.
kalk. Anne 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 bilgisayarıma kullanıyor.
Kalk.
Anne.
Hadi yavrum kalk.
<laughs> İnanamıyorum anne. Avizemiz ne kadar büyük, kocaman. Hafsanın boyundan bile büyük. Kız bize yemek hazırlayın. Biz çok yorulduk yolda ya.
Ben hazırlayamam.
Ay.
Sen hazırla. Ben daha çok yoruldum.
La anne bu ne diyor?
Ben gelirken
Anne bu ne diyor? Hem gelmiş evimize kaçakçı Suriyeli gibi evimize gizli gizli, ülkemize gizli gizli geldi. Hem evde iş görmeden mi yatacaksın? Anne! Anne!
Kanka Roblox hesabın çöktü.
Anne elindeki ne? Anne! Anne o elindeki ne?
Havu.
Anne onu bana ver. Anne bu ayılar yemesin lütfen. Benim odama gizli gizli getir.
Kanka
Anne gizli gizli odama getir. Ben bir bakayım bilgisayarıma bir şey olmuş mu? Bücürler bir şey yapmış mı?
bilgisayarın döküldü.
Lan Allah seni kahretmesin. Allah seni belanı vermesin ya.
Kalk.
Ben sana ne dedim lan? Kalk demedim mi bilgisayarımdan? Al işte. Ulan var ya, bu bilgisayarın parasını ödeyene kadar çalışacaksın bu şeyde, anladın mı?
Kanka Roblox çöktü.
Anne Hafsa. Allah seni kahretmesin. Allah belanı versin. Bana gelen sana gelsin yay. Bilgisayarım.
Kanka bebiş buldum.
Anne! Anne bu hamile çıktı. Anne doğurdu. Allah'ım ne yapacağım biz şimdi? Yeni taşındığım evde başıma gelmeyen kalmadı ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Kızım demek ki baban aldatmış beni.
Evet.
Oha! Baba annemi arkadaşımla aldattı. Allah seni kahretmesin baba. Hah!
Ya inanamıyorum. Göklerde kayan yıldız olsaydım keşke de bugünleri görmeseydim ya. Anam baba ne yapıyorsun? Baba kafama geldi. Baba yapma yapma. Baba.
Ya yeni evimize taşınmanın bir havai fişeği olsun istedim.
Baba neye evine taşınması?
Özlemiş miyim?
Yaptıklarının hepsini biliyoruz. Hansa'yla annemi aldatmışsın baba.
Ya ben bir şey yapmadım.
Bunu bize nasıl yaparsın? Bu çirkin kızla annemi nasıl aldatırsın?
Ya ben öyle şey yapar mıyım? Ya ben öyle şey yapar mıyım?
Yapmışsın lan.
Kanka bak bebeğimiz.
Allah seni kahretmesin. Kendi gibi çirkin bir çocuk yapmışsınız. Allah sizin ikinizi de kahretsin.
Ya ben ne?
Defolun gidin buradan. Burası artık bizim evimiz.
Kanka senin gibi işte.
Sizin eviniz değil. İkiniz Allah bismillah.
Kanka sana
Bak.